Hayrimatör filmini izledin mi?
Evet, izledim. Evet, çok da güzeldi.
Evet.
Beğendin mi? Heyecanlandın mı?
Bence çok eğlenceliydi. Beğendim, heyecanlıydı, çok güzeldi.
Heyecanlıydı, çok güzel, çok beğendim.
Filmi izlerken en çok hangi sahneler hoşuna gitti?
Hayrimatör'ü aldığında oynadıkları parka götürdüklerinde orada Dobby'nin yüzüğünden kalan parçayı içine sokup Fatma'nın içine baklava atıp çalıştığı an çok da güzeldi. Bence Hayrimatör'ün yapılışıydı çünkü hayrimatör çok ilginç yapılıyor. Baklavalarla enerjisini alıyor.
Rafadan Tayfa'da en sevdiğin karakter hangisi?
Akın'la Hayri. Akın çok bilgili olduğu için, Hayri de çok komik olduğu için.
Akın çok zeki. Abilerine her şeyi yapmayı öğretiyor.
Buradan Hayrimatör'e bir şey söyleyecek olsan ne söylersin?
Fatma ile bir daha karşılaşırsan ona selamımı söyle derim.
Aferin, çok büyük bir şey başardın. Gelecek filmini Akın Motor yap. Hayrimatör'ü çok seviyorum.